Küçük bir yumurta aldığım için ne kadar şanslıyım. Yumurta neden bu kadar büyük? Aa, korkunç. Görünüşe göre Vita çok şanssız. Gülmeyi bırak. Hadi Casey yumurtanı ye. Hayır Alex, sen ye. Yumurtayı sallayalım. Isırmaya çalışacağım. İşe yaramıyor.
Okay.
Tamam ya. Olmadı işte. Biliyor musun? Senin için bir şeyler var. Al şunu. Teşekkürler Casey. Pekala, hadi bakalım. Oh hayır, hayır. No, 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 please. Ah, ne iğrenç bir şey. Kocaman bir yumurta sarısı. Ay, şimdi kusacağım. Yüzün berbat Alex. Hadi yumurtanı ye Casey. Kolay. Bakın elimde ne var? Ne var? Öncelikle her şeyi hazırlamalıyız. Kırıyoruz. Ve kızartıyoruz. İşte harika yumurta hazır. Vay canına. Yemek zamanı. Ne kadar lezzetli. Bitti. Şimdi senin sıran Vita. Hayır. İçeride ne var? Tamam, burada ciddi önlemlere ihtiyacımız var. Ay ay. Vay canına. Burada kocaman bir şey gerekiyor. Ne yapmaya planlıyor? Aa, korun. Ay. Bakın içeride ne var? Aa, dikkatli ol. Vay canına. Ne kadar bir şey var. Leziz. Harika. Bir de en azından birazcık paylaş lütfen. Pekala alın. Öyle olsun. Harika. Çok tatlı. Çok tatlı. Vay canına, ne kadar güzel bir mısır gevreğim var. Bu inanılmaz, bu çok büyük. Şanssız görünüyorsun Vita. Hey, gülebildiğiniz kadar gülün. Ha, çok hoş ses çıkarıyor. Ne? Sadece bir tane mi? Tamam, hala sütüm var.
Bir damla mı? Of. Ne talihsizlik. Zavallı Vita. Hadi mısır gevreğini ye Alex. Ya seve seve. Harika. Oh oh oh. Şimdi sütle içelim. Evet. Çok güzel görünüyor. Şimdi hepsi aynı anda. Evet, çok güzel. Çok artık iştahsızım yemiyor. Bilmiyorum, harikaydı. Casey, şimdi senin sıran.
All right, all right, all right.
Nasıl bu kadar çok süt içeceğim? Bir fikrim var. Kuru kahvaltıyı kovaya döküyoruz. Evet. Casey'nin ne kadar çok yemeği var. Vay be, mısır gevreği yağmuru. Yakala, yakala mısır gevreğini yakala. Şimdi süt ekleyeceğim. Harika görünüyor. Tamam, yemek zamanı.
Nom, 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 nom.
Bu inanılmaz derecede iştah açıcı. Aynen.
Nom, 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 nom.
Bunların hepsini ne kadar süre yiyeceğini merak ediyorum. Bak ne kadar komik saçlarım var. Of, sonunda her şeyi yedim. Aa, ne oldu, ne oldu? Görünüşe göre birileri doymuş. Aa, kendimi iyi hissetmiyorum. Ne tatlı bir pasta. Vay canına, ne kadar lezzetli ve harika bir pasta. Evet, bak Casey'nin elinde ne var? Vay canına. Ne kadar harika bir pastam var.
What? Oh.
Aa, Alex, ne kadar küçük bir kekin var. Gülün gülün. Ben pastamı yiyeceğim.
Oh, baby.
Hatta bıçaklı bir çatalım bile var. Evet, çok gerekiyor. Evet, deneyelim. Evet, ne kadar lezzetli. Bence bir tane daha yiyebilirim. Bu çok lezzetliydi.
Hadi Vita, sıra sende. Bana uzun süre yalvarmana gerek yok. Başlıyorum. Ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Ay ne kadar özensiz bir şekilde yiyor. Hepsini yemek istiyorum.
Nom, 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 nom.
Duramıyorum resmen. Her tarafın mavi boya içinde. Hey, neden gülüyorsunuz? Pastanı ye Casey. Ya seve seve. Buna bakamam. Iy, özensiz. Nefis. Yüzlerinde ne oldu?
What?
Ne oluyor? Hayır. Aa! Kendi pastası onu ezdi. Yok ya, kurtuldum. Ay. Ha, bunu da yiyebilirim. Ben de biraz deneyeceğim. Meydan okuma var. Sizler challenge'ı düştünüz. Aynı renkteki yiyecekleri 24 saat yiyorsunuz. Hadi başlayalım. Hadi Martin'le başlayalım. Vay be, şu kocaman Snickers'e baksanıza. Gerçekten fazla büyük. Onu yiyemiyorum bile. Şimdi ise onu mezuramla ölçeceğim. Tamamdır. Evet. Hiç de sığmayacak. Daha bir şey bulmalıyım. Biliyorum. Samuray gibi ben giyinebilirim. İşe başlayabilirim. Şimdi ise Snickers'i keseceğim ve küçük küçük dilimleri daha rahat yiyebilirim. Hazır. Bu harikaydı. İşte şimdi rahatça yiyebilirim bu muhteşem Snickers'i. Evet, çok lezzetli. Ve bu da benim, bu da benim. Oh, hepsini bitirdim. Neyse şimdi sen. Evet, sorun değil. Her zamankinden daha kolay. Burada Takis cipslerim var. Ne kadar lezzetli. Ay, vay canına, biraz acıymış. Ama çok lezzetli. Yine istiyorum. Ay, çok iyi. Neşelendiriyor beni. Bomba gibi. Ay, ay çok acı. Hayır, fazla oldu. Çocuklar, kendimi tutamıyorum. Aman tanrım, neyse kes şunu. O neden yanmış saçlar kokuyor? Aa, hayır, ben mi yanıyorum? Seni kurtaracağım. Oh, geçti, söndürdüm. Oh hayır, Nancy hala yanıyor. Ne yapacağımı biliyorum. Sandalyemin altında bir kova su vardı. Umarım yardım eder. Ah Evet, sonunda. Bu korkunçtu. Takis görünüşe göre o kadar da zararsız değilmiş. Şimdi sırılsıklam oldum. Nasıl bundan kurtulacağım? Tamam, şimdi farklı bir konu. Teşekkürler yardımınız için. Jill, sıra sende. Tamamdır, pembe sakızım Hubba Bubba merhaba. İlk defa bu kadar kocaman bir şey görüyorum. Vay canına, nereye gitti? Tamamdır, çabucak denemeliyim. Ah evet, ne kadar lezzetli. Şimdi hepsini yiyeceğim. Vay canına Jill, bu kadar şey nasıl sığdı sana? Sadece sakızlara bayılırım. Bu yüzden yemesini durduramıyorum. Şimdi ise gördüğünüz en büyük baloncuğu şişireceğim. Jill, dursan iyi olur. Bu çok fazla oldu. Ay hayır, patladı. Üzgünüm çocuklar, bilerek yapmadım. Sakızın kalıntılarını çıkarmalıyım. Aa, ne oldu bana? Burnuma ne oldu? Pembe mi oldu? Çocuklar, sizde ise siyah ve mavi oldu. Görünüşe göre bu aynı renkteki yemeklerin bir yan etkisi. Devam edelim, korkmayın. Yeni bir atıştırmalık geldi. Martin'de siyah burger var. Nancy'de kocaman mavi dondurma ve Jill'de kocaman pembe donat. Her şey çok lezzetli görünüyor. Jill başlıyor. Hadi bakalım, afiyet olsun. Şimdi bu lezzetlerini çabucak halledeceğim. Bıçak ve çatalları kesiyorum. Ah, ne kadar iştah açıcı. Ah, evet çocuklar, inanın bana bu çok lezzetli. Hepsini benim için olduğu için çok mutluyum. İnanılmaz. Tamamdır, ben bitirdim. Şimdi siz başlayabilirsiniz. Nancy, ben olabilir miyim? Yaşasın. O kadar açım ki bunu 2 saniye yiyebilirim. Şimdi ise icabına bakacağım. Eldivenleri takacağım ama başaramıyorum. Oh hayır Jill, özür dilerim. Bilerek yapmadım. Ama şimdi kesinlikle takacağım. Hazır. Hangi taraftan ısırsam onu? Sanki çok büyük yine. Aa, yine parçalara bölmeliyim. Kahve mi içeceğimi sanıyorsunuz? Hayır, öyle değil. Bu bardağın yardımıyla burgerimi küçük dilimlere keseceğim. Şimdi ise tadına bakacağım. Oh evet, inanılmaz derecede lezzetli ve çok kolay.
Ooh, nice.
Şimdi bir dilim alacağım. Hazır. İşte bu kadar. Oh, yüzümde biraz kaldı. Ben bitirdim, doydum. Nancy, şimdi sen dondurmanı bitir. Tamamdır, şimdi kaşığı çıkaracağım. Ama aslında bu kaşık çok küçük. Şimdi daha büyüğünü bulmalıyım.
Bence bu tam gereken. Tamamdır. Vay canına, çok ağır. Yardım edin. Ah, nasıl oldu böyle? Tüm dondurma şimdi yerde. Lezizmiş. Teşekkürler Martin. Aa, ay, anneciğim, kulağım siyah oldu. Sende ise mavi. Sende de pembe. Havalı. Kızlar, size bir sihir göstereyim mi? Parmağım vardı, şimdi yok. Ha, nasıl oldu? Yine var. Oh, hayır, parmağım nerede? Geri dön. Vay canına. Yeni yemekler geldi. Rengarenk. Soslu göz ve sushi. Harika. Siyah bir cupcake. Bende ise pembe makarun. Ah, çok ağır ama çok mutluyum. Ah, hayır, düşüyorum. Ah, yakala. Ah, teşekkürler. Tamamdır. Hadi tadına bakayım. Ama onu ısıramıyorum. Buldum. Bir dakika içinde geliyorum. Sihirli cilden karate cilde dönüşüyorum. Şimdi dövüş sanatını göstereceğim. Ve ya. Hazır. Teşekkürler arkadaşlar. Şimdi bu mükemmel pembe makarunu tadabilirim. Nefis. Vay canına, Jill, senin bu kadar tatlı bir diş olduğunu bilmiyordum. İçimdeki tüm gücü bir şekilde desteklemem gerekiyor. Ve şimdi bu benim güzel vuruşumdu. Makaronum ikiye paylaştı. Aa, hayır, dörde sanki. Ben devam edeceğim çünkü duramıyorum resmen. İşte bu kadar. Ben doydum. Şimdi ise geri dönebilirim. Martin, kendin yiyebilirsin. Harika. Ben de zaten acıkmıştım. Krema ile başlayacağım. Nasıl olmuş? Harika, çok lezzetli. Kızlar bir şeyler planlıyor sanki. Peki ne yapacaklar? Ah hayır Martin. Başın belada sanki. Yüzün zaten siyah oldu. Yoksa bu krema mı? Bu hiç de komik değildi. Artık her şeyim kirli ve cupcake'im de mahvoldu. Ah, üzerindeki krema hala lezzetli. Sizinle paylaşmayacağım. Bu arada ben de çubukları...
No.
Oh, tutamıyorum. Belki de böyledir.
No.
Hayır mı? Tekrar deneyelim. Tamam, öyle olsun. Ben böyle yiyeceğim. İşte bunlar. Oh hayır, düşürdüm. Ya istemiyorum bu çubukları. Onlarsız yiyeceğim. Ellerimle yiyeceğim. Ah evet, çok lezzetli. Parmaklarını yersin. Martin, burnunda krema var. Oh, teşekkürler anneciğim. Merhaba. Nasıl olmuş gözlerim? Vay canına, çok komik.
Son tanesi kaldı ve onu böyle parça parça yiyeceğim. Önce jelibonu, sonra ise gözü. Vay canına, bedeni mavi oldu. Bende ise siyah. Jill'de de pembe. Ha, havalı. Vay be çocuklar, bu kez Jill'in pizzası var. Martin'de siyah noodle ve Nancy'de çok tatlı pankekler. Hadi her şeyi deneyin. Vay canına, mükemmel kokuyor. Ve üzerinde yaban mersini var ve ona bayılırım. Harika. Yaban mersini mi istiyorsunuz? Hadi tamam Jill, yakaladın mı? Martin, <laughs> sen yakalayamadın. Şimdi ise ben yakalayacağım. Ah, nefis. Bir tanesini de alıyoruz. Baksanıza nasıl yaptım. Herkese gülümse. Ah, <laughs> yakaladım. Sonuncusu kaldı.
Vay canına, bu benim için. Şimdi ise size göstereceğim yüzümü. Gördünüz mü, pankek atmamalıydın.
Üzgünüm Martin.
Sen neden gülüyorsun? Oh, tamam, ben gerçekten noodle'ıma başlayabilirim. Şimdi deneyeceğim. Ah, leziz. O kadar açım ki hepsini bir kere de yemeye hazırım. İşte böyle. Bu çok lezzetliydi. Hayatımın en lezzetli noodle'ı.
Vay canına, ne hız ama. Nasıl bu kadar şey sığdı sana?
Ah, bu her zamankinden çok kolaydı. Her şeyi bitirdim. Bu yüzden Jill devam edebilir. Hadi.
Pekala, ilginç bir şey bulmamız gerekiyor. Ha, evet buldum. Pizzayı daire şeklinde yılan gibi keseceğim. Kimse böyle daha önce yapmamıştı. Bu benim kendi yazarın yolum olacak. Ve şimdi ise tadına bakabilirim. Ne kadar lezzetli bir şey. Çocuklar, pizzalı marshmallow çok iyi. Sosisten daha iyi. Bu arada böyle yerseniz 2 saniyede bitirebilirim. Vay canına, elleri pembe oldu. Çok güzel. Vay canına Martin, biz de renklendik. Çocuklar, sizi bekleyen yeni lezzetli yiyecekler var. Jill'in poki çubukları var. Martin'de bir şişe kola. Nancy'de de jelibon adamlar. Her şey havalı görünüyor. İlk kim olacak Nancy? Ben tabii ki hiçbir zaman böyle şey denememiştim. Çok lezzetli ve çok ekşi. Ah, şimdi ise böyle masaya koyacağım ve birer birer yiyeceğim. Acaba böyle ne olacak? Ve son adam. Ay, bu çok ekşi. Tamamdır, süper Jill, şimdi sen. Evet, şimdi tatlı poki çubuklarını yiyeceğim. Ayrıca çilekliler en sevdiklerim. Ah, duramıyorum resmen.
Yeah.
Aslında biraz daha çilek istiyorum. O yüzden çilek şurubu ekleyeceğim.
Ah evet, nefis bir şey. Ben her şeyi bitirdim ve bu inanılmazdı. Martin, geriye sadece sen kaldın.
Yaşasın, şimdi şu kocaman kolayı içeceğim. Fark etmeyeceksiniz bile. Vay be, baksanıza bu sıvı şeker demek. Ne kadar havalı. Çok tatlı ve kola tadında.
Jill, hadi Martin'e bir şaka yapalım. Aynen öyle. Tamamdır.
Hey kızlar, bu kadar yeter. Zaten doydum. Ay yeter. Of, bu zordu.
Martin, tamamen simsiyahsın.
Sense pempembe. Nancy, sen de mavi oldun. Oh, nereye gitti? Jill? Herkes nereye gitti?
Merhaba Nancy. İşte Jill geldi. Ve Martin de burada. İnsan haline nasıl geri döneceksiniz? Benim ilk yardım çantamda tam gereken şeyler var. Renk ilacı. Hadi içeceğiz ve her şey geçecek.
Oh, ne oluyor bize? Vay canına, artık normale döndük. Yaşasın.
Tebrikler, meydan okumayı geçtiniz.
Oley!
Yemek yemeyi çok istiyordum ve sadece bir pizza aldım. Yazık. Ben de sana çok üzüldüm ama niyeyse ki çok daha fazla pizzam var. Sen de mi? O zaman kulemi henüz görmemişsin. Bak o kadar çok pizza var ki gökyüzüne kadar uzanıyor. Ama önce en az şanslı olan yiyor. Yani Diana. Come on! Yeter ama bu hiç komik değil. Önce ben yiyeceğimi biliyorum zaten. Ve bunun için çok mutluyum. Sade bir pizzam olsa da hala çok lezzetli ve sıcak. Peynirin nasıl uzandığına baksanıza. Güzellik. Parmaklarını yersin. Hey, nereye çöp attığına dikkat et. Ne fark eder ki? Önemli olan benim için lezzetli olması. Yeter, kes şunu. Tamam, senden bıktım artık. Artıkları bana mı atmaya karar verdin? Al cevabını işte. Çok komiksiniz ve sadece bana kimse dokunmuyor. Bu arada benim de pizza yemem zamanı. Evet Diana, haklıydın. Pizza çok lezzetli. Bir fikrim var. Ellerinizi kirletmeden çok kolay bir şekilde nasıl yiyebileceğinizi biliyorum. Lavaş ekmek gibi katlayabilirsiniz. Şimdi hem lezzetli hem de kolay. Ne kadar lezzetli yiyorsun. Bakın şimdi size pizzayı ne kadar çabuk yiyebileceğinizi göstereceğim. Nasıl peki? Bu çok havalı. Vay canına, bu kadar pizzanın bir kişinin ağzına sığabileceğini hiç düşünmemiştim. Tabii ki sığabilir. Dahası böylelikle aynı anda birkaç pizza yiyebilirim. Görünüşe göre işler planladığım gibi gitmedi. Şimdi ne yapacağım? Hadi ama neden endişeliyorsun? Şimdi tüm pizzalar bizim oldu ve onu yiyebiliriz.
Pizzalarım nerede? Utanmıyor musunuz? Onları yüzsüzce çaldınız hırsızlar. Bize bağırma. Çok açtık sadece. Sonunda pizzama başlayabilirim. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum. Vay canına. Gerçek kule düşüşü. Aynen. Ama kule basit değil. Çok ama çok lezzetli. Aa, sosis kaldı. Sadece bir tek tak mı? Bir tane şekerle doyamam ki. Elinde bir kutu var. Diana'nın elinde ne olduğuna bak. Evet, bakın ne var bende. Bu sade bir kutu değil, kocaman bir tik tak kutusu. Bu çok havalı. Ama önce Lily yiyor. Biliyorum, kola tadında tik tak var bende ve kolayı çok seviyorum. Lezzetli ama çok az. Mary, şimdi senin sıran.
Okay.
Yaşasın, her zaman lezzetli bir şeyler yemeye hazırım. Bu ne? Şeker neden çıkmıyor? Hemen ağzıma dökülsün. <laughs> Mary tüm şekerlerini kaybetti. İşte biri. Masanın üzerinde olsalar bile onları hala yiyebilirim. Daha doğrusu pipetle içime çekebilirim. İnanılmaz. Diana, geriye sadece sen kaldın. Yaşasın, sonunda tüm bu tik-takı yiyebilirim.
Wow.
Baksanıza bir sürü. Ne kadar lezzetli. Evet, lezzetli. Belki bizimle de paylaşırsın. Sende de bir sürü var. Paylaşmak mı? Daha neler, o kadar lezzetli ki hepsini kendim yiyeceğim. Kahretsin. Tabii ya, Diana'dan bir kutu bile olsa gizlice nasıl çalacağımı dair bir fikrim var. Eğer bu taraftan elini uzatırsam kesinlikle bunu fark etmeyecek. Mary, elini aç, şimdi tek tak yiyeceğiz. Hey, nereden aldınız onu? Bunlar benim şekerlerim. Peki bittiniz siz. Şeker tabancasından ateşe hazır olun. Alın.
Please.
Yeter, dur, yalvarıyoruz, kes şunu. Şekerlerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Doğru, bize şekerle ateş ediyor. Bunlar da çok lezzetli mermiler. Onları ağzınızla yakalayabilir ve yiyebilirsiniz. Bu daha hiç bir fikir. Alın. Sanırım mermilerim bitmiş. Ya artık yiyecek hiçbir şeyim yok. Ama biz doyduk. Teşekkürler Diana. Vay canına, bu kadar sarımsakla ne yapacağım? Aynen, bende de bir sürü. Şansınız yok kızlar, sadece bir sarımsağım var. Ama onu ilk yiyen sensin. Ne olmuş yani? Sanırım onunla çabucak başa çıkabilirim. Şimdi onun kabuğunu temizleyeceğim. Yoksa onunla çok rahatsız edici. Vay canına, bu harika bir yol. Siz ne sanıyordunuz? Şimdi onun çok havalı yemek kalıyor. Oh hayır, böyle iğrenç bir şey yemek istemiyorum. Buruşuk yüzünü görmeliydin. Sana ne yardımcı olmanı biliyor musun? Sarımsak ezici. Onun yardımıyla sarımsak yemek artık bu kadar da tatsız olmayacak. Hadi Leli, ağzını aç. Sana yardım edeceğim ve sarımsağı oraya sıkacağım. Hayır, teşekkürler. Almayayım. Aç ağzını, kendin açmayacaksan sana yardım edeceğim. Nasıl peki? Sarımsağı beğendin mi? Hayır, bu korkunç bir şey. Hayatımda hiç kötü bir şey böyle denemedim. Ay, özür dilerim. Çok pis kokuyor. Şimdi de bu pisliği koklamalıyız. Lili, nefesi kanalizasyon gibi kokmasın diye al bu sakızı. Aa, teşekkürler. Sakıza kesinlikle hayır demem. İşe yaradı. Şimdi sanki bir sarımsağı hiç yemedim. Şanslısın, zaten sarımsağı yedin ama ben bunu şimdi yapacağım. Ya onu neden yemem gerekir ki? O çok güzel. Boynuna takarsam ve mücevher olarak kullanabilirsem daha iyi olur. Hayır. Kurallara göre onu yemelisin. Öyleyse afiyet olsun. Boncuk fikrinin işe yarayacağını umuyordum. Sen de çok kötüsün Diana. Ama yine de sarımsağı böyle ısırmayacağım. Daha iyi bir fikrim var. Sarımsakları hızlı ve iyice temizlemek için bir bardağa dökmeniz ve iyice sallamanız gerekir. Öyleyse tüm kabuklar orada kalacak ve sarımsaklar temiz haliyle yiyebileceğim.
Wow.
Bakın oldu işte. Deneyebilirim.
Come on!
Ay, Lili haklısın. Sarımsak çok tatsız. Sanki çöp kutusunu yedim. Evet, odanın kokusu da şimdi öyle kokuyor. Ama sorun değil. Böyle iğrenç bir kokuyla bile ne kadar çabuk başa çıkacağımı biliyorum. Hava spreyi bize yardımcı olacak. Koku ağzından çıkana kadar hiçbir şey size yardım etmeyecek. Kahretsin. Şimdi ne yapacağız? Tabii. Eğer nefesin kokuyorsa ona sprey sıkmalısın. İşte.
Sanırım sprey bitti. Tamam, koku da gitti. Aynen, koku yok. Tadı berbat ama. Diana, şimdi sarımsak yeme sırası sende. Kızlar yalvarıyorum, tüm bunları yemeyebilir miyim? Yapamazsın, ye, sana inanıyoruz. Umarım kusmam. Şimdilik dayanıyorum. Yine de ben güçlü bir kızım. Birkaç dilim sarımsağa dayanabilirim. İğrenç. Yiyemiyorum. Vay canına. Onu kabuğuyla yiyor. Vay be. Çok az kaldı. Bu pislikle başa çıkmalıyım. Dikkatli ol. Çöp atma bize. Bize doğru uçuyor. Umurumda değil. Şu an umurumda olan tek şey nefesimin çöp kovası gibi kokması. Evet, berbat bir koku. Ama bize neyin yardımcı olacağını biliyorum. Eğer bu kokudan kaynağını kapatırsak ondan kurtulacağız. Aa, nefes alamıyorum. Yardım edin, kurtarın. Umarım hayattadır.
Hey!
Tabii hayatta. Sadece bu kokudan bayıldı. Excuse me? İyiyim, hayattayım. Ben iyiyim. Özür dilerim Diana. Bari kokmuyor şimdi.